Van'dayız, Gevaş'tayız. Ah Tamara Adası'nın tam karşısındayız. Bu adayı bundan yaklaşık 900 yıl önce Vasparukan Prensi orada bir kilise şeklinde inşa etmiş. O kilisenin bir papazı varmış. Papazın da güzeller güzeli bir kızı varmış. Adı Tamara. Tamara papazla beraber Vestan'a pazara gelirmiş. Vestan'a geldiğinde bir gün pazarda bir Müslüman Kürt genciyle göz göze gelmiş ve gönül bu ya, onun gönlü o Kürt Memo'ya, Memo'nun da gönlü Tamara'ya akmış. Memo burada durmuş, o aşk yüreğine düşmüş, filizlenmiş, Memo'yu yakmış, kül etmiş. Günün birinde kendi kendine bir karar vermiş. Gelmiş şu kıyıda çalı çırpı ne bulduysa hepsini toplamış. Burada büyük dev bir ateş yakmış. Demiş ki o kimse mutlaka bu ateşi gördüğünde onun, Memo'nun gönlünde yanan ateş olduğunu görecek. Orada da Tamara kendi tavşanlarıyla esbahal ediyormuş. Ben bir genç gördüm. Acaba bir daha görebilir miyim? Kimdi, neydi? Kimseye sırrını söylemiyor. Sadece kendi tavşanlarıyla esbahal ediyor. Bir de bakıyor ki karanlıkta bir ateş yanmaya başladı. O da hemen fırlıyor. Orada kilisede bir fener alıyor, çıkıyor kıyıya. Feneri üç defa yakıp söndürüyor. Memo bunu bir işaret olarak algılıyor. Bakın, dille değil, yüreklerin konuşması burada. Evrensel bir dil ve Memo bu Van Denizi'nin mavi berrak sularına ok gibi dalıyor, kulaç atıyor, gidiyor. Bakıyor ki o güzeller güzeli Tamara kendisini bekliyor. Sabaha karşı tekrar Memo yüzerek geliyor. Derken bir, üç, beş bunu bir rutin haline getiriyorlar. Fakat biri Tamara'yı papaza ihbar ediyor. Papaz diyor ki Hristiyan bir kız olan Tamara benim kızım Müslüman bir Kürt genci olan Memo'yla nasıl böyle bir aşk yaşayabilir? Bunu derhal engellemeliyim. Tamara bir gün sessizce kalkıp fenere uzanırken papaz elinden yakalıyor. Tamara çırpınıyor, çırpınıyor, çırpınıyor. Takati kesiliyor. O gün de öyle bir yağmur yağıyor. Gök yarılmış, şimşekler çakıyor, yalım yalım böyle. Fakat aşk bu. Memo göğü, yağmuru, şimşeği dinler mi? Yüreği göğsünü dövüyor. Niye acaba gecikti bugün işaret? Bakıyor ki cılızca üç defa fener yandı, söndü. Tamam diyor ve kendini sulara bırakıyor. Kayığa yanaşınca kayık uzaklaşıyor. Memo bir anlam veremiyor. Yağmur daha da şiddetleniyor. Gök yarılıyor, şimşek çakıyor. Müthiş bir fırtına, deniz dalgaları kabaran diller gibi adamları yutmaya çalışıyor ama Memo yine direniyor.
Tamara'nın aşkıyla kulaç atıyor. Yavaş yavaş kollarının takati kesiliyor. Biraz sonra bacaklar da artık düşüyor. Terk edilmiş kaleler gibi beden kendi direncini kaybediyor ama yürek hala direniyor Tamara'ya yetişeceğim diye. Ama yüreğin de bir dayanma gücü var. Denizin ortasında ne buraya ne oraya dönecek bir halde değilken Memo bir yaralı dev gibi gökyüzüne doğru "Ah Tamara, ah Tamara, ah Tamara" diyor ve Van Denizi'nin dibine doğru gidiyor, bir daha da çıkmıyor. Sabah oluyor, Tamara şöyle bakıyor, "Hey riyakarlar," diyor. "Siz Memo'mu bir iş ettiniz, siz belki de onu öldürdünüz. Siz onu öldürmekle zaten beni öldürdünüz." Ama umut, umut çok önemli. Umut iyidir, belki de en iyisi. Tamara umudunu kaybetmiyor. Her gün geliyor, o yarda bekliyor. Memo gelecek. Bir gün gelmiyor, iki gelmiyor, üç gelmiyor, beş gelmiyor. Artık Tamara'nın da umudu kesiliyor ve Tamara kendini Memo'nun o aktığı sulara bırakıyor. Bakıyor ki bir güvercin Van Denizi'nin üstünden Artoslardan Zagroslara doğru uçuyor ve artık halkın dilinde bu dinlerin aşklar üzerindeki baskısına bir isyan şeklinde bu ada Tamara'dan mülhem Ah Tamara ve zamanla Aktamara Adası olarak ünleniyor. Van'a herkesi bekliyoruz. Van'a gelenlerin de mutlaka ama mutlaka bir şaheser olan ve bu aşk hikayesinin ev sahipliğini yapan Akdamara'yı görmesini istiyoruz.